Ne geliyor? B sekiz yüz elli. Türkiye fiyat.
Kastamonu'nun en güzel e, alanlardan bir tanesi Horma Kanyonu'na geldik genç kardeşlerimize. Sonbaharda muhteşem bir güzelliği var buranın. Genç kardeşlerimiz de çok beğendi. Keza aynı şekilde biz buraları gezip görmek gerekiyor. Bizler geldik. Bütün herkese buralara bekleriz.
Ee, Ankara'dan geldik buraya on beş kişilik bir arkadaş grubumuzla. Kendi kamp grubumuz var. İki gün yaklaşık buradayız. Gerçekten çok beğendik. Muhteşem bir yer. Özellikle kayalar, girişteki Aslan Kayası. Daha önce gelmedim. İlk defa şimdi geldim. Sonbaharda ama daha ağaçların böyle renginin değişmesi falan. Sonbahar havası var tamamen. Onun için çok güzel.
Kanyonu çok beğendik. Benim de ilk defa gelişim bu. Ee, bu ben burayı mesela hiç bilmiyordum. Daha öncesinde hiçbir yerde duymadım, görmedim. Ama buraya geldiğimde anladım ki herkesin gelip görmesi gereken bir yer.